Kedilerin burnu eşsizdir, tıpkı insanların parmak izleri gibi, her kedinin burnundaki desen eşsizdir. İki kedi aynı burun izine sahip değildir. Kediler rüyalarında avlanır. Uyuyan kedini izlediğinde patilerini oynattığını, bıyıklarının titrediğini görürsen şaşırma, rüya görüyordur. Çalışmalar kedilerin özellikle avlanma ya da oyun aktiviteleri üzerine rüya gördüğünü gösteriyor. Mırlamanın gizemli gücü var. Kedilerin mırlaması sadece mutluluk göstergesi değildir. Aynı zamanda kendilerini iyileştirmeye de yardımcı olur. 25 ile 150 Hz arası titreşimler kemik ve kas iyileşmesini destekleyebilir. Kedilerin zıplama ustalığı, kediler kendi boylarının yaklaşık 5-6 katı yükseğe zıplayabilir. Yani 30 santimetrelik bir kedi 1,5-2 metreye rahatlıkla sıçrayabilir. Kedilerin tatlı algısı yok, kediler doğuştan tatlı tadını algılayamaz. Tatlı şeylere ilgisiz olmalarının sebebi tatlıyı ayırt edebilecek tat tomurcuklarının olmamasıdır. Kedilerin kulağında 32 kas var, insanlarda kulakta sadece birkaç kas varken, kedilerin kulaklarında 32 kas bulunur. Bu sayede kulaklarını bağımsız hareket ettirerek sesin geldiği yeri çok hassas şekilde belirlerler. Kediler sahiplerini insan sanmaz. Köpekler insanları farklı bir tür olarak algılarken, kediler insanları büyük kedi olarak görür. Sana sürtünmesi veya kafa atması, seni ailesinden biri gibi gördüğünün işaretidir.